Merhaba arkadaşlar. Kuş kanadı örnekli yeleğimizin arka parçasına nasıl yapıldığını bu videoda göstereceğim. Arka parçamızı yüz otuz yedi ilmek olarak başlıyoruz. iki, dört, altı tane örnek koyuyoruz. Yine etek ucunda kahve çekirdeği örneğimizi yapıyoruz. Aynı önlerde olduğu gibi. Arka tarafta e, öne koyduğumuz, ön kenar parçaya koyduğumuz kahve çekirdeği örneğini arka tarafa koymuyoruz. Kenarda e, iki tane ters ilmek götürüyoruz iki tarafında da. dokuz tane örneğimizi yaptıktan sonra arka kol kesimine geliyoruz. Arka kol kesimi de aynı önde olduğu gibi örneğimiz bittikten sonra buradaki tekli örneğimizi kahve çekirdeği örneğine çeviriyoruz. Bu bir tane alttan gelen e, örneğimizin yan tarafına daha üç tane yapıyoruz ve bir, iki, üç kez boğum yaparak e, arka kol kesimini yapmış oluyoruz. Şimdi ben arka kol kesiminin size anlatabilmek için, gösterebilmek için iki tane örnek e, çıkardım. iki, üç. Aradaki iki tane tersimizi örüyoruz ve yine üç tane düzümüzü yapıyoruz. Buraya kadar geldik.
Buradan öteye yine yeleğimizin örnek kısmını karşı tarafa kadar gideceğiz. Ee, diğer e, karşı tarafında kol alt bölümünü aynı bu şekilde e, kahve çekirdeği örneğine çeviriyoruz. Diğer kısımda aynı şekilde yapılıyor. Burasını da son örneğimizi bu örneğe çeviriyoruz. Örneğimizi bir gidip tekrar sıra başına kadar gelelim. Ön tarafa geldiğimizde buradaki kahve çekirdeği örneğini takip ederek örneğimize devam ediyoruz ki diğerleri de aynı olsun. Şimdi burada ilmek atlatma olayımız var. Kenardaki iki tane tersimizi örüyoruz. bir, iki, üç tane düz ilmeğimizin bir tanesini diğer ikisinin üzerinden atlatıyoruz. Bir tane düz ördükten sonra ipimizi öne alıp hem ilmek atıyoruz hem ilmeğimizi örüyoruz. Arada iki tane tersimizi yaptıktan sonra yine aynı şekilde buradaki üçüncü ilmeğin bir tanesini diğerinin üzerinden atlatıp ilmek sayımızı ikiye düşürüyoruz. Araya bir tane ilmek atıyoruz ve yanındaki ilmeğimizi örüp kahve çekirdeği örneğimizi yapıyoruz. Kahve örneklerimizi bitirdikten sonra yine sırayı takip eden örneğimizi diğer tarafa kadar gidip geliyoruz. Birinci boğumumuzu yaptık. Bu kahve çekirdeği örneğini bir, iki, üç tane boğum oluncaya kadar bu şekilde öreceğiz. Ön tarafta aynı işlemi yapmıştık. Burada kenarda da kahve örneği olduğu için üç tanesini ön tarafta ilmekleri bitirdik. Arka tarafta iki tanesini bitiriyoruz. Yani bu omuzumuzu yukarıya kadar yine aynı ön tarafta olduğu gibi iki tane kahve çekirdeği kolumuzun kenarından yukarıya doğru gidecek. Şimdi bir iki sıra kahve çekirdeği örneğimizi örelim. Bir tanesini yaptık. İkinciyi de şimdi boğum yapacağız.
Yine ipliklerimizi üzerinden atlatarak arada birer tane ilmek atacağız. bir, iki, üç tane boğum. bir, ikiyi de yaptık. Şimdi üçüncüyü şunu yapıyoruz. Ön tarafa geldiğimizde bu birinci ön, bir önceki sırada ilmeklerimizi atmıştık. Şimdi bu sıramızda üç tanesinin düz öreceğiz. Attığımız ilmeğin üzerine aradaki iki taneyi ters, üç tanesi düz. Bu sıramızı da böyle tamamlayacağız. Arkadan ön tarafa gelirken tersleri ters, düzleri düz olarak örüp sıramızın başına kadar geleceğiz. Böyle baktığımızda burada dört tane kahve çekirdeği örneğimiz var. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi buradan sıramızı da arkadan örüp ön tarafa geldikten sonra ilmeklerimizi kapatacağız. Sıramızın önüne doğru geldik. Şimdi burada bu yandaki iki ilmek ve iki tane kahve örneği, bunların üzerine kapatıyoruz ilmeklerimizi. Kenarda bu sonuncu üçüncü kahve örneği ve kenarda altta gelen kahve örneği ile birlikte ikisini kolumuzun kenar kısmından yukarıya kadar öreceğiz. Şimdi burada iki tane örneğimizi kapatalım. Ön tarafta olduğu için ilmeklerimizi arka taraftan kapatırsak ön taraf daha düzgün oluyor. Öyle. Çok çok fazla sıkmaya da gerek yok. Bu şekilde bu iki tane örneği kapatıyoruz. Bu arada iki tanesi kalacak şekilde kapatacağız. Buradaki bunun son ilmeğini de Son ilmeğimizi de bu ikili ilmeğin içine dahil ediyoruz. İki tane örneğimizi kapattık. Buradan ötesini tamamen kenarda bu ikisini yine örneklerimizi kurarak yukarıya kadar götürüyoruz. Şöyle açıklayayım. Buradaki ilmeklerimizi de kapattık. Kenarda iki tane şurada giden ters ilmeğimiz devam edecek. Burasını bitirmiyoruz. Bu iki örneği yukarıya kadar örgümüzün arka kısmıyla birlikte götüreceğiz. Arkanın kol kesim bölümü ayar yeri bu şekilde arkadaşlar. Örneğimizi kolumuzu kestikten sonra yine bir, iki, üç, dört, beş tane örneğimizi omuz hizamıza kadar örüyoruz. Beşinci örneğimiz iki, dört, altılı toplama işlemi bittikten sonra bu hizada yakamızı, arka yakayı keseceğiz. Örnek bittikten sonra bu kenarda götürdüğümüz iki tane kahve örneği, bir tane kuş kanadı örneği ve yanındaki kahve çekirdeği örneği omuz kısmı için bırakıyoruz. Kahve çekirdeği örneğinden sonra orta yerdeki iki tane örneği buradan ilmeklerimizi kapatıyoruz. Yine diğer tarafında da bir tane kahve örneği, bir tane kuş kanadı örneği ve kenarındaki iki tane kahveyi omuzu için ayırıyoruz. Burasını ayırdıktan sonra sadece bu omuz kısmını bir örnek yapacak şekilde e, ilmeklerimizi artık burada örnek koymuyoruz. Sadece aradaki bu bir tane düz örneği, e, ters örneği örüyoruz. E, burada bir örneği bitirdikten sonra omuzumuzu kapatıyoruz. Arkadan bu iki örneği arka yaka için kapatıyoruz bütün ilmeklerimizi. Ve yine burada bir örnek daha yaptıktan sonra diğer omuzumuzu da kapatıyoruz. Ön taraflarını yaparken omuz kısmı bitirdiğinde burada üç tane örnek olduğu için bir tanesini ön tarafta bitiriyoruz. Kalan iki taneyi arka yaka için Uzatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane örneği çift olarak önleri bitirmeden buraya kadar devam edip bunu ayrı olarak örüyoruz. Yani ön parçayı örerken bu uzatmalarımızı yapıyoruz. Daha sonra ortadan dikip arka yakamızın üzerine dikiyoruz. Arka parçamızın yapımı böyle arkadaşlar. altı örnek kur-, kuruyoruz. Birer taneleri kol kesimi için ayırıyoruz. Ee, arka orta sırt kısmımızda dört tane örnek kalıyor. Bunun da birer tanelerini omuz için ayırıp kalan ortadaki iki taneyi de yakası için ayırıyoruz ve yeleğimizi tamamlamış oluyoruz. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.